Hediyeler!
Kayra.
Ay.
Hediyeler! Balon!
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler.
Süslemeye başlayabiliriz hemen.
Başlayın, her yer renk renk olsun.
Anne biz de süsleyebilir miyiz?
Baban seninle bir şey konuşacaktı.
Ya sonra konuşuruz. Önce süsleyelim. Ne olur.
Öyle mi yapalım o zaman?
Yaşasın!
Hediyeleri ne yapalım?
Siz onları bize verin. Biz annemle onları içeri götürürüz değil mi anne?
Tabii. Evet, aynen.
Hadi gel.
Ben burayı hallederim. Senin ilgilenmen gereken başka mevzular var, anladım ben. Sen git.
Masanın üzerine koyalım. Hadi anne gel süslemelere gidelim.
Hayda. Bunların burada ne işi var ya? Hey Allah'ım yarabbim. Bak ortalığı dağıtmış hep. Bunları da. Ah Kayra. Ah. Ay.
Merhaba.
Anne gel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba. Keremcan sizden çok bahsetmişti.
Nejat Bey, çok iyi bir organizasyon.
Ben sana demiştim. Annem gelecek demiştim. Ama sen bana inanmadın. Gerçekten Afrika'da senin filin mi var? Evet, hem de çok komik bir adı var. Anne, adını söylesene.
Söyleyeyim, adı neydi? Sen söylesene, sen bilmiyor musun adını?
Adı Dodo. Yavrusu da var. Yavrusunun adı da Dudu.
Artık kavga etmek yok. Güzel güzel oynayın, anlaştık mı?
Kavga mı ediyordunuz siz?
Senin geleceğine inanmadılar. Benimle dalga geçtiler. Ben sadece gittim. Kavga etmedim.
Ya.
Hanımlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Nejat Bey, her şey harika gözüküyor.
Ya değil mi?
Teşekkürler. Bir saniye bakar mısın? Siz keyfini çıkarın.
Teşekkürler.
Hadi gelin size hediyelerin yerini göstereyim.
Hadi annem sen de. Aylin Hanım da gerçekmiş.
Suna daha fazla tuhaflaşmadan git istersen.
Yanlış bir şey söylemedim değil mi? Pot falan kırmadın.
Senlik bir durum yok. Ben onlara izah ederim bir ara.
Ha, edersin.
Anne! Palyaçoyu gördün mü?
Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Palyaçodan önce biz ne yapacaktık? Bir konuşacaktık değil mi? Söz verdin bana.
Ya babam, ben konuşmak istemem. Bırak.
Kayra.
Anne!
Gel bak.
Baba bırak.
Aylin Hanım. Aylin Hanım. Aylin Hanım. Fırsat bulup bir türlü sizinle konuşamadık. Kayra sizin yanınızda ne kadar mutlu görünüyor.
Öyle mi?
Dün tabii tatsız bir olay yaşadık. Kayra'nın hırçın bir tarafı var ama aslında çok zeki bir çocuk. Müsait bir zamanınızda sizinle uzun uzun konuşmak isterim. İyi ki geldiniz. Gelmeseydiniz Kayra için çok büyük bir yıkım olurdu.
Öğretmenim, öğretmenim.
Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım. Tekrar hoş geldiniz.
Fıstıkım. Ben sana çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Ama nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Ben annemin yanında olmak istiyorum ama sen beni buraya zorla getirdin.
Biliyorum bir tanem, biliyorum, biliyorum. Ama aslında senin annen.
Anne!
Hay. Hadi arkadaşlarım bekliyor seni. Koş aşağı, ben geleceğim hemen.
Tamam. Ama çabuk gel.
Tamam.
Niye böyle bir şey yaptın? Tam anlatıyordum her şeyi.
Teklifini kabul ediyorum. Bugün istediğin gibi davranacağım. Ya, yanlış bir şey olduğunu çok farkındayım ama bugün doğum günü. Bari bugün mutlu olsun Kayra. Annesi yanında olmalı.
Emin misin, halledebilecek misin?
Evet. Evet hazırım. Başlayalım.
Anne bak burada ne var?